Hayal gücünü harekete geçirir ve yaratıcılığını arttırır. Renkli ve çok çeşitli bloklar renkleri ve şekilleri tanıma imkanı sağlar. Set sayesinde miniğiniz oyun boyunca dikkatini toplamayı ve odaklanmayı öğrenir. Setle oyun oynamak çocuğa kendi başına hareket etme güveni kazandırır. Dolayısıyla duygusal gelişimine de fayda sağlar. F1 Yol Set. 48 parçadan oluşan F1 Yol Set'te bir pist, iki yarış arabası, isteğe bağlı olarak tek katlı ya da çift katlı olarak kurulabilen bir pit stop alanı, bir F1 yarışçı karakter ve birçok aksesuar yer alıyor. Pistin tozunu attırmaya var mısın? Hadi küçük yarışçılar, arabanızı seçin, pit stop alanında bakımını yapın ve turnuvanın galibi siz olun. F1 Yol Set çocuğunuzun el becerilerini geliştirir. Power Tamir Seti. Evin küçük ustaları, iş başına. Nerede bozulan bir eşya olursa olsun bu setle sen daima hazırsın. Hadi Power Tamir Seti'nin başına geç ve bize ne kadar usta olduğunu göster. 33 parçadan oluşan Power Tamir Seti'nde küçükler için her detay düşünüldü. Çekiç, matkap, testere ve daha bir sürü aksesuar. Bu setle hayal dünyalarına dalan çocuklar zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaklar. Keyifle oyunlar oynarken bir taraftan da sorunlarla baş etme ve çözüm bulma yeteneklerini geliştirecekler.
Şimdiden iş başında. Bir dinozorun ağzında maceraya atılan çocuklar kalıpta diş üretecek. Rengarenk hamurlar ve gerçeğinden esinlenerek üretilen aksesuarlarla başarılı bir diş hekimi olmanın tadına varacak. Çocukların el becerisini, hayal gücünü, öğrenme kabiliyetini ve duyularının gelişimini destekleyen Dinozor Dişçi oyun hamur setiyle minikler zamanın nasıl geçtiğini anlamayacak. Geleceğin diş hekimleri eğlenirken öğrenmenin farkını yaşayacak.